Dostluğa uzanan el olmak için,
Valla hiç ben o konuyla ilgili bilgi sahibi değilim.
sevgiye söylenen dil olmak için,
Hiç bilgim yok. Daha yeni duydum.
çocuklarınızla birlikte güzel dakikalar geçirmek için hoş geldiniz, hoş geldiniz. Tatlı bir anı için, tatlı bir tebessüm için hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sayın Müdürüm, Müdür Yardımcım, değerli velilerim, bugün burada bir B sınıfının okuma bayramı için toplandık. Bu özel günümüzde bizleri yalnız bırakmadığınız için sizlere teşekkür ederiz. Biraz sonra öğrencilerimiz çalışmaları ile kendilerini ifade edecekler. Neler yapabileceklerini gösterecekler. Çok çalıştılar, çok heyecanlılar. Sizleri mutlu etmek istiyorlar. Biz öğretmenlerin en büyük eseri öğrencilerdir. Bu eserimiz için sizlerle el ele vermeliyiz. Hep beraber çocuklarımızı geleceğe hazırlamalıyız. Şimdi sizleri Büyük Önder Atatürk, silah arkadaşları ve aziz şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tütenen solacak o benim milletimin yıldızıdır, parlayacak o benimdir, o benim milletimdir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal akıtır, Hakka tapa milletin istiklal.